Zeyn, Zeyn hayatım. Alya'ya çok kötü davrandım ben. Kendimden utanıyorum oğlum.
Anneme bütün gerçeği söyledim Zeyn.
Olanlardan Alya'nın sorumlu olmadığını bilmiyordum. Alya masummuş oğlum ve boş yere o kadar hakarete maruz kalmış. Zavallı kızı haksız yere cezalandırmış. Affet beni Zeyn. Lütfen oğlum. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Dahası ne söyleyebilirim ki? Ama yemin ederim buna neden olan mutlaka cezasını çekecek, inan. Bunu yapan her kimse bedelini çok ağır ödeyecek. Hem de çok ağır ödeyecek. Sana söz veriyorum oğlum. Sen, sen böyle alçakça bir şeyi nasıl yapabilirsin Nefise? Hala bu evde, çatımın altında yaşıyor olmandan utanıyorum. Ailemin bir parçası olmandan. Fuat'ın bundan haberi mutlaka olacak. Babasını ve kardeşini aldattığını mutlaka öğrenecek. Ve hepimizi, hepimizi aldattın sen. Hepimize zarar verdin.
Yeter anne, yeter!
Daha ne kadar intikam peşinde koşacaksın anne? Ya o ya da başka biri. Bütün bunlara kim neden oldu biliyor musun anne? Sen, sen, sen.
Sofraya asla küsülmez, tamam mı? Eğer yemezseniz anneniz çok üzülür. Bunu istemezsiniz değil mi?
Baba, hadi anneme de yedirsene.
Hı. Hayır oğlum. Sadece çocuklara yedirilir. Yetişkinler kendileri yer. Hadi yemeğini ye bakalım. Güzel güzel beslenin. Ben ofise geç kalıyorum, tamam mı? Görüşürüz.
Güle güle.
Ridahan kaza dosyası.
Anne, yüzük nerede?
Hı? Aa, e, bulamadım tatlım. Galiba kayboldu.
Yenge? Yani, yani biliyor musun?
Evet, evet biliyorum. Rehan'la senin buraya gelmemi istemediğinizi de biliyorum.
Ama buraya sorun çıkartmaya gelmedim Alya. Buraya sorunlara bir son vermeye geldim kızım. Sana çok acı çektirdim ben. Beni affetmezsen seni anlayabilirim. Ama yine de senden af dilemek istiyorum, inan bana. Bir sürü hata yaptım biliyorum. Canını yaktım. Osman Bey'in de canını yaktım. Ve Zeyn'i çok üzdüm. Bütün aileye zarar verdim. Ama en önemlisi kendime zarar verdim. Senin ne kadar iyi olduğunu anlayamadım.
Yenge, yenge lütfen otur.
Hep mutluluğumu elimden aldığını düşünüyordum kızım. Ama sen hayatım, aslında aileyi mutlu ediyordun, inan bana. Osman Bey bunu biliyordu ama yine de bana tahammül etti. Fakat artık dayanamıyorum. Gerçeği öğrendikten sonra kendime nasıl dayanacağımı bile bilmiyorum Alya, İnan bilmiyorum.
Gerçek mi?
Nefise bana her şeyi anlattı Alya.
Nefise anlattı mı? Ne anlattı sana? Ona inanma, yalan söylemiş. Hepsi... Hepsi benim suçumdu.
Her zaman duyardım. Melekler vardır derlerdi. Bugün birini gördüm.
Yenge.
Sen nasıl bir insansın hayatım? Sana her şeyini kaybettiren Nefise'yi bile Korumaya çalışıyorsun. Ne büyük bir kalptir bu. Sen gerçekten Allah'ın bir lütfusun. Beni affet Alya. Affet.
Aa, hayır yenge. Hiçbir anne kızından özür dilemek zorunda kalmamalı.
Benden korkuyorsunuz değil mi? Korkuyor musunuz? Beni sevmiyorsunuz değil mi? Ben annenize çok acı çektirdim değil mi? Ama artık yapmayacağım.
Söz mü?
Söz mü?
Yoksa o, o, o...
O bizim annemizdi ama öldü.
Yenge,
Otur şuraya. Burada bekle.
komiserim, lütfen bu çok önemli efendim. Suraya Osman Abdullah'ı görmek zorundayım, rica ediyorum.
Tamam. Ama sadece on dakikan var.
Tamam, teşekkür ederim.
Onu görebilirsin.
Yenge. Lütfen ağlama yenge. Ben yanındayım.
Osman Bey hep derdi ki bana, Alya yanındaysa eğer asla kötü bir şey olmaz.
Yenge. Merak etme, ben hep senin ve dayımın yanındayım. Her şey beklenmedik bir hızla gelişti. Rehan geri döndü, polise ihbarda bulundu. Onlar da gelip seni tutukladı. Yapabileceğim bir şey yoktu. Ama buraya gelip seni görmek, yanında olduğumu söylemek zorundaydım. En kısa zamanda çıkman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Sana inanıyorum yenge. Sen bir insanı orada ölüme terk edecek biri değilsin. O gece ne olduğunu tam olarak bilmek zorundayım yenge. O kaza nasıl oldu? Anlat bana yenge.
Ne zaman o geceyi düşünsem içim ürperir. Soğuk terler dökerim. Dört yıl önceydi. Zarina bir günlüğüne Bombay'a gelmişti. Bir konuda yardım istemişti. O gece çok fazla yağmur vardı.
Kabus gibiydi abla. Seni aramak zorunda kaldım. Bütün ümidimi yitirmiştim. Hindistan'a bu sabah geri döndüm. Adam hayatımı ızdıraba çevirdi benim. Osman Bey'in yüzüne nasıl bakarım bilmiyorum. Kim bilir bana ne gözle bakacak. Neticede yıllar sonra Hindistan'a sırf para istemek için geri döndüm.
Osman Bey böyle şeylere itibar etmez. Ama ben mecbur kaldığını biliyorum. Buraya geldin çünkü sana yardım edecek başka kimse yok. İhtiyacın yoksa beni arama zahmetine bile girmezsin. Kocanı tanımam bile, adı nedir bilmem. O gece arabanın direksiyonunda ben vardım. Ve o bir anda önüme fırlamıştı. Bir de oğlum var, öyle değil mi?
Bilal.
Kocanın adı ne peki? Arabadan dışarı çıktım. Onu orada yerde yatarken gördüm. Kanlar içindeydi ve hareket etmiyordu. Yol ortasında öylece yatıyordu.
Bir süre bekledim, hareket eder diye umdum ama hiçbir şey olmadı. Belki de arabası arıza yapmıştı. Park lambaları açık değildi ve yol çok karanlıktı. Sokak lambaları da yanmıyordu.
Uyan! Kendine gel!
Belki de yüzük o sırada yere düşmüştü. Kadının yanına gidip nasıl olduğuna bakmak istedim ama Zarina bana engel oldu ve hemen eve gitmemizi söyledi.
Aa, hadi abla, gidelim buradan, hadi.
Zarina beni eve götürdü. Kur'an'a el basarım ki o geceyi bir daha hiç konuşmadım. Ama o günden beri aklımdan hiç çıkmadı. Belki de oraya geri dönmeliydim dedim. Belki de zavallıcık hala hayattaydı, yaşıyordu. Ve ben yaşayıp yaşamadığına bile bakmamıştım. Belki de onun için bir şeyler yapabilirdim. Ama zavallı kız orada öldü. Ben de tam dört yıldır her gün biraz daha ölüyorum. Her gün biraz daha.
Sana bir şey olmayacak anne. Buna asla izin vermem ben.